Herkese merhabalar, ben Muzaffer. Bugün sizlere Steam Remote Play özelliğini kullanarak telefonunuzdan nasıl oyun oynayabileceğinizi göstereceğim. Öncelikle telefonumuza Steam Link uygulamasını indirmemiz gerekiyor. Uygulamayı indirdikten sonra açıyoruz ve önümüze böyle bir ekran çıkıyor. Oynamaya başla dersek Steam'in yükleme arayüzünü görüyoruz ve daha sonra kütüphanemize geçiş yapıyoruz. Kütüphane arayüzünde soldaki tuşları kullanarak istediğimiz menüye geçiş yapabiliyoruz. Sistem üzerinde oynanış göstermek için ben Türk yapımı bir beat'em up oyun olan Mayhem Brawler'ı seçtim. Onun üzerinde sistemi göstereceğim. Normal joystick kontrolleri gibi oyunumuzu açıyoruz. A'ya basıp. Sağ üstte tuşlar zaten şeye göre görünüyor. Ekranda gözüken tuşların sembolleri şeklinde göründüğünden direkt kullanması rahat. Evet, şu an oyun başladı. Evet, sağ sol,
There's plenty of time for the ship to depart.
yukarı aşağı, zıplama, vurma, özel güç kullanma, hepsi şu an normal stabil bir şekilde çalışıyor.
Assailants are armed.
Tabii sizin internet bağlantınızla da ilgili. Eğer internet bağlantınızda sıkıntı varsa takılmalar, donmalar yaşayabilirsiniz. Çünkü bu hani internet kullanan bir sistem, remote sistem. Ama şu an akıcı bir şekilde oynayabiliyorum. Sadece tabii telefondaki eksiği RBLT gibi normalde joystick'te olan, arkada olan tuşları rahat bir şekilde kullanamıyorsunuz. Onun için ya telefon uyumlu bir gamepad alabilirsiniz. Eğer illa telefonda yatarak oynamak istiyorum derseniz. Ama yine ona rağmen kendini oynatabiliyor. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.